Selamlar arkadaşlar, ben Bahadır. Hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi en son bölümümüzde artı sıfır Lego almıştık. E, üstüne de biraz para kasmıştık. Bayağı bol bir bölümdü. Güzel droplar almıştık. Şimdi bu bölüme de pazar kurarak başlıyoruz. altı tane Ipon Breaker'ım var. Bir tane Ron, e, Ron Donluğum var. sekiz tane mavi kutu, Old Elf Belt var. İşte Blue Gem'ler falan filan var biraz daha. Bankada bir şey kaldı mı kalmadı mı emin değilim. Bankaya bakarız sonra. Bunlar seksen beş M yapıyor. E, Old Elf Belt hariç hepsi satılır diye düşünüyorum. E, pazarda başlayacağız. Ondan sonra kuzenimiz upgrade yapacak. Bakalım e, inşallah videoyu alabilirse de görürsünüz. Fazla atmayalım. Bölüm hedefimiz bir tane A sıfır Lego kesin alıyoruz. İkincisinin parasını kasmaya çalışacağız ama söz vermeyeyim. Çünkü hadi bir G B de düşürüyor. iki yüz on beş M paramız olsa bizim kasmamız gereken bir G B daha para olacak bu bölümde. Onu da kasabileceğimizi zannetmiyorum. Bildiğiniz gibi günlük iki saat üç saat oynuyoruz. J R'ler, ufak farmlar sürpriz olması lazım. Belki sürpriz olur, bilmiyorum. Sizlerden tek ricam bildiğiniz gibi videoların devamı için, beni gaza getirmek için videoya bir beğeni bırakmanız. Fazla uzatmayalım, tam gaz başlayalım. Bu bölümde de bakalım neler olacak göreceğiz. Selamlar arkadaşlar. İki gündür oyuna girmiyorum. Bildiğiniz gibi en son pazar kurmuştuk. Ee, Taco girmiyor iki gündür oyunlara. Bacaklarından asacağım onu. Görev hala on dokuzda duruyor. Onu biz tamamlayacağız. Discord'da beraber basacağız itemleri, öyle söyledi. Onun dışında güncelleme gelmiş. İsterseniz hızlıca bir güncellemeye göz gezdirelim. Önemli bir şey var mı bakalım. Yolumuzu bulalım diyorum. Şöyle açtım güncellemeleri. Ee, buradan gene hızlandırma hatası bizi ilgilendirmiyor. Gene'yi hatayı düzeltmişler. Esland'daki bu şeyler vardı ya, Boroların orada falan ya da e, D S'lerin oradaki canavarlar. Oradan çıkan coin'i azaltmışlar. G B yükselmesine yönelik bir hareket. C Z haritasında olan köprü ve kulelerle ilgili bazı grafik sorunları düzeltilmiş. Güzel. Ağustos ayındaki N P sıralamasına birinci S, S, Switch Pre, ikinci Warper, üçüncü Bros Pre vermişler. E, C Z'de artık karşı ırka P M atamıyoruz. Eşya kırdırırken diyor N P C'lerde olan Noah seçeneği kaldırılmıştır diyor. Sadece diyor Noah seçeneğini ben bilmiyorum bu arada ne olduğunu. Eşyaları kırarken bundan sonra sadece üç seçenek arasında tercih yapmamız gerekiyor. Yani üç tanesinden bir tanesini alacağız sanırım. Şimdi buna bakacağız birlikte. Onun dışında Dryad Spirit eşyası pustan kaldırılmış. Yani sarı peri artık yok. Eski serverlarda sarı peri alıp farm attığınızda coin iki katı artıyordu. Onu kaldırmışlar. E, G B yükselsin diye yine. Bazı yazım hatalarıyla ilgili düzenleme yapılmış. Normal bir güncelleme, bakım olmuş. Bizi ilgilendiren tek şey arkadaşlar şu an bu kırdırma dalgası. Eşya kırdırırken N P C'lerdeki derken bu Valkyrie kırdırırken Noah Valkyrie vardı ya, onu kaldırılmış. Onu kaldırılmış. Ne alakası var abi? Eşya kırdırırken N P C'lerde olan Noah seçeneği, Valkyrie'yi mesela kırdırıyorsun ya, Noah e, para artışı var. Onu kaldırmış. Sadece üç seçenek arasında can, defans, N P arasından seçenek yapabilecek misiniz? Durum bu şekilde. Devam edelim biz. Boşu boşuna şeller gitti ya. Evet, görevi yaptık. Hadi bakalım ufaktan.
Şöyle alalım abi I C. Niye alamıyorum? Aynen şuradan üstüme alayım. Şuradan nerede? Bov alacağım. Selamun aleyküm. Bir daha alacağım. Hop bir daha selamun aleyküm. Yine questleri aldık. Bakalım neler olacak. Bir bot, bir don, bir göğüslük alacağım bir de kıyafet olarak. Beşem beşem de çekiyor bu arada. Bilmiyorum artık. Şöyle göğüslük. Şöyle don. Bir de şöyle bot. Üçem üçem beşem beşem gitti beyler, aldık. Böyle eşyalarımızı ayıralım. Bunlar burada dursun. Taco Reis'le anlaştığımız zaman bunları basacağız inşallah. Bir tane de kaldı. Bunlar yanarsa hepsi bunu çöpe atarım. Şöyle iki tane artı yedi falan olursa kasmaya devam ederiz. Şimdilik devam edelim. Evet geldik abi. Görev yaptıktan sonra Mastodon'a geçtim. Mastodon'da yüz altmış beş tane kastık. Şöyle bir çöpümüz var. Hemen satalım. Bir üç M falan geldi. Ne üç M lan, beş M falan gelmiş olması lazım. altı M iyi para kanka. Çöplerle de bir M daha olur. Paramızı güzel kasmış oluruz.
Abone olun oğlum. Abone olun oğlum.
Şimdi ne yapacağız? Şimdi sizlerle birlikte gideceğiz. Draki'ye gireceğiz. Daha devam edecektim normalde Mastodon'da ama bildiğiniz gibi yayında Mastodon'da kasan Bado'yu gören yetmiş iki level Battle Press'ler durur mu? Hemen gelip K S'ye oturuyorlar. Yapacak bir şey yok diyelim. Biz devam edelim oyunumuza. Evet beyler, Draki'de sürprizi kıtladık şu an. Güzel oldu. İkinci Draki'nin ortasında Superior Draki Box'ı şöyle hanemize koyuyorum. Hayırlı olsun diyorum. Oynamaya devam ediyorum. Evet, üç tane Draki'yi bitirdik ve Draki yine yüzümüze güldü. Superior Draki Box'ı aldık. Onun dışında iki tane Weapon Breaker, bir tane de Commander Badge aldık. Commander Badge sayımız da yirmi beş oldu. beş tane kaldı. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? beş tane de aldıktan sonra bir Superior Draki Box daha gelecek. Şunlardan da böyle bir tane artı yedi metri göğüslük falan çıkartsam, bak bir tane artı yedi çıkartsam bile direkt e, Lego ikiye çok yaklaşmış olacağız. İnşallah çıkartırız bakalım. Devam. Arkadaşlar e, troll slotuna geldim. Çift slot dönüyorum burada. E, bir tane okun R P R'si geldi. Diğerinkinde geldi gelecek. Yani kötü droplar ya. yirmi dakika falan olmuştur buraya geleli. on beş dakika falan olmuştur. Şunu takalım. beş tane falan T S attı çift slotta. Yani bir saatte burada çift slotta atacağı T S sayısı yirmi falan diye düşünüyorum ben. Levelden kaybettiğimi de düşünmüyorum ama çok kötü gerçekten. Shell de alamadık. Troll farmı ilk ve son olsun bizler için bu aralar. Çok zorda kalmadığım sürece buraya da gelmem. Bugünlük de farmımız bu kadar olsun. Şu dört taneyi daha keseyim. Bugün Mastodon farm attık. Evet. Bir altı M falan orada kastık. Onun dışında quest yaptık günlük. Onu siz izlemediniz tabi.
Eşyaları aldık. Taco ile beraber bunları basacağız. Onun dışında da günün e, jackpot'u Draki'den geldi bildiğiniz gibi. Bankaya attım. Draki'den Superior Draki Box kıtladık. İki tane Weapon Breaker geldi. Onlar bankada duruyor. Yine e, dört saattir yayındayım. iki saati farmdır toplasan Draki ile birlikte. Bir kırk M falan kasmış olduk. Bayağı güzel oldu. Taco yarın J R'lere girmeye başlarsa bir de buradaki mitrilerden birini yedi falan yaparsak Lego iki direkt gelir arkadaşlar. İnşallah gelir. Ah, unuttuysanız videoya bir beğeni atarsanız sevinirim. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın kaldığımız yerden tam gaz devam ederiz. Selamlar arkadaşlar. Bir yeni günden merhabalar tekrardan. Geldim ben eve. Taco yine basmamış. Taco bildiğiniz gibi Hollanda'da Pokemiz arkadaşlar. Üniversite okuyor. Okulu başladı. Ee, arkadaş falan gelmiş. J R'lere de giremiyor. Bizi salıyor ufak ufak. Buradan Taco'ya sevgiler. Ee, vakit bulamazsa bunları ben basacağım abi. Ben basarsam da senaryoyu biliyorsunuz. Artı dörde gidecek hepsi. Olsun diyelim. Hemen bir e, detaylı rapor alalım. yüz seksen altı M paramız var. Bir Superior iki Box, iki Blue, bir Black, iki Weapon Breaker, bir Boost falan filan. Yani burası kırk M yapsa iki yüz yirmi beş M paramız var. Bizim şuradan iki parça yedi çıkarmamız lazım arkadaşlar. iki parça yedi çıkarmamız lazım ki Lego iki alabilelim. Umarım başarırız diyelim. Şimdi ben günlük farmımı atacağım, Draki'mi atacağım. Sonra bakacağız ne yapacağımıza. Şimdi arkadaşlar Lallana diye bir arkadaşımız var. Ee, bu arkadaşımızı dolandırmışlar. Şu Jewel of Absorption var. Bunun fiyatı on M falan. Ama üç dört tane pazarcı bunu pazara beş G B'ye koyuyor. Bu arkadaşa da bunu dört G B'ye iteliyorlar. Kar edeceğim derken batıyor, zarar ediyor. Bir de yıkık bir drakisi var. Ben dedim bunu senden elli M'e alayım. Yok kanka ya daha para eder falan dedi. Ya B C bilmiyorum, para edeceğini zannetmiyorum. Health bonuslu yirmi, Jamadara üç. Yani ben elliye alsam, mesela zorlasam belki bunu zorlasan şu şekilde seksen doksan M'e belki satılır. Şimdi şey yapacağız. E, Trina kullanmadan bunu basacağız birlikte. Yanarsa yanacak. E, geçmiş olsun diyeceğiz. Geçerse de pazarda satar arkadaşı atarız direkt. Ya da biz de satın alabiliriz, bilmiyorum. Fazla uzatmayalım. Şöyle gelelim. Şöyle ikisini koydum. Şuraları kapatalım. Yanma ihtimali çok yüksek. Hadi bakalım. Trinasız atıyorum bu arada. Trina olduğu zaman yüzde yüz geçiyor bu. beş, dört, üç, iki, bir. Hop dedim ve geçti şu an. Evet. Şu an geçti. Üçüncü harf geçirdik. Acaba ne geldi? Hep bu aksiyonu merak ederim. Şöyle bir trade'de bakalım. Hazır mıyız kanka? Trade'de bakalım. Vallahi Trinasız geçirdik. Yumuşak G. Yani A B C'de yumuşak G diyorlar. Lallana şu an bakmıyor.
Ve C gelmiş arkadaşlar. Yani leşin leşi oldu. Pazarda bakacağız piyasasına. Devam. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar Drakilere girerken arada Evil Wizard kesiyoruz. Şöyle rondonluğumuz hayırlı uğurlu olsun. Dondan şaşmıyoruz bildiğiniz gibi. Böyle bir, bir bu sefer sonlarına kadar keseceğim Drakilerin hepsini. Çünkü bildiğiniz gibi beş tane sonra bir tane daha Superior Draki Box alacağız. Keyfimize bakacağız. Şu an bir yüzüm güldü bak. Daha on dakika oldu oyuna başlayalı. Hemen on ikiye mi kıtladım. Devam. Evet, üç tane Draki'yi bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir tane Weapon Breaker, bir tane de Draki Commander Badge aldık sadece. Onun dışında Draki aralarda E V'ye devam ettik. Bir tane de buz almayı başardık E V'lerden. Şu bir Commander Badge'i buraya koyuyorum. yirmi altı oluyor. Bundan sonra Draki'lerde e, Rasaga görevini alacağım. Şimdi yaptım mesela. iki tane varmış kesmem gereken. Bu da bir tane verecek bana. Yani üç gün sonra en kötü Superior Draki Box'ı kıtlamış olacağız. Aradan da şey gelir. İlla ki e, bir tane iki tane atar. iki güne ben alırız diye düşünüyorum. Şimdi bankadaki Weapon Breaker'larımızı alacağız. Mitrilleri, quest'leri basmaya geçiyoruz. Taco yoğun olacağım bu hafta abi dedi. Basamayacağım dedi. Sen bas dedi. Bence olur dedi. Bol şans dedi. Buradan Taco'ya çok teşekkür ediyoruz. Bakalım elli M zarar mı edeceğiz yoksa üç G B kar mı edeceğiz? Let's go. Evet, selamlar YouTube. Geldik buraya. yirmi bir günlük, hatta yirmi bir gün değil bir aylık bir emek söz konusu arkadaşlar. Artı üç yaptım hepsini. üç tane mitril, iki tane quest ball var. Bir tane de rompant var. Buradan Tarık'a, kuzenimize, Pokemon'umuza çok teşekkür ediyoruz, bunları bastı. Bunları, şunların tanesini üç M'e alıyorsun. Şunların tanesini de beş M'e alıyorsun. yirmi M'e sadece aldım. elli M'lik bus harcadım basmak için şu an. Onun dışında drop'tan çıkan daha yeni aldığımız rompants'ı atacağım. Ve Draki'den kıtladığımız Weapon Breaker'ları da yanında atacağım. Ee, artı üç, artı iki ezik busla bastım. İleri sarmayın. Bu heyecanı siz de benimle birlikte yaşayın diyorum. Şöyle fazla uzatmadan şart değil bir tane Weapon Breaker'ı artı dörde atıyorum abi. Uzun sürecek ama bir ay uğraştık bildiğiniz gibi. Başlıyoruz bakalım neler olacak. Weapon Breaker'ımızın ilki geçti. Weapon Breaker yanar yanmaz Mithril'den başlayacağım abi. Geçti. Evet, Weapon Breaker'ları bekletiyoruz. Geçti. Ron'a artı üçe atayım normal busla. Shard'ı yakacağım. Shard'ı yakalım.
Şart geçti, yanmıyor arkadaşlar. Şartı dörde attım. Şartı. Şart yandı. Hadi bakalım. Mitril göğüslük ilk artı dördümüz. Verdim cereyanı. İlk artı dört deniyoruz şu an. Evet, artı dört geldi. Ayaklık deniyorum direkt. Hayır. Ron deniyorum artı dörde. Ron artı dörde deniyorum şu an. Ron artı dört gelir mi? Ron artı dört de geldi. Güzel. Bir tane Weapon Breaker beşe atacağım. Yandı. Ayaklık mitrili dörde atıyorum. Geçse de yansa da Quest'i dörde sallayacağım beyler. Hadi bakalım. Ayaklık gitti. Bu olmadı. Şimdi dördünün de artı dört olması lazım bunların. Bakalım. Evet, quest'ler dört tane aldık bugüne kadar. üçü artı dörde yandı. biri artı beşe yandı. Bakalım bu quest ne olacak? Artı dörde yanıyor. Quest artı dörde yandığı zaman ben mutlu olamıyorum arkadaşlar hiçbir şekilde. Diğer quest'i de atıyorum şu an. Var ya şu an kafaları yersin. Evet, quest artı dört oldu. Mitril artı dört, quest artı dört. Daha iki tane artı, bir tane artı üçümüz var. Bunu direkt atıyorum bakmadan. Donluk artı dört. Şu an üç parça artı dört var. beş tanesinden iki tanesini yaktık. Ron da artı dört de Ron yakmalık olarak duruyordu. Şu an sıkıntı ya. Bir tanesi yanar diye düşünüyordum ben. İki tanesi yandı. Weapon Breaker artı beşe gitti. Ron artı beş deniyorum şu an. Ron artı beş deniyoruz. Ron artı beşe yandı. Quest gelir arkadaşlar. Quest geldi. Dayanamadım, baktım valla. Artı beş quest geldi. Şimdi tehlikeli. Don da gelir abi. Don geçti mi? Basabildim mi Don'u? Basamadım. Fazla sert tıkladık. Görelim şöyle bir sarı yansın. Evet, Don da beş oldu. Bir Don şu an ah, kınıyorum şu an. Weapon Breaker'ı beşe ittiriyorum. Weapon Breaker beş. Weapon Breaker geçti. Weapon Breaker altıya ittireceğim.
Yandı. Şimdi Mitril'i beşe atacağım. Ardından Quest'e altıya atacağım arkadaşlar. Hadi Mitril beş ol. İki parça artı altı bana yeter. Gerçekten fazlasında gözüm yok ya. Bir sarı bekliyorum şu an. Abi yirmi bir aylık emek bu. Bir aylık emek arkadaşlar. Bir ay ya. Bir ay. Quest artı altı deniyorum. Çok kırmızı. Quest de yandı. Abi. Aa, geçmiş lan. Yandı zannettim. Quest altı oldu. Şu an Mitril'i ton atma taktiğiyle deneyeceğim. Bunun altı olması lazım arkadaşlar. Bu Mitril'in altı olması lazım. iki artı altı bize yeter dedik. Hadi bakalım. Umarım gelir. Hadi yavrum kemik diyorum. Geçtim yandım emin değilim. Koşarak bakacağım şu an anvil'e. Bir kırmızı gördüm, sarı gördüm. İnşallah olmuştur diyelim. Baktım. Oh be. Artı altı mitril donluk. Artı altı quest bow. İki parçamız var. beşte iki tane geçirdik. Olsun diyoruz. Bir sıkıntı yok diyoruz. Bunların ikisini de kimse kızmasın bana. Trina ile yedi atacağım arkadaşlar. Çünkü mitril donluk Trina ile yedi olursa üç G B artıya çıkarız direkt. Quest yedi olursa Quest'i sekize kaktırırız. Şöyle Quest takalım. Şu an cayır cayır yanıyor. Hayırlı olsun diyelim ya. Vallahi hayırlı olsun diyelim. Şöyle gidelim bakalım. Ee, şu an yüz yirmi altı M paramız var. Onun dışında bir tane Superior Draki Box'ımız ve başka hiçbir şeyimiz yok. Legomuz var. Zorlarız. Bir tane daha Lego alamayız. Zor. yüz altmış M. Lego zorlarız bu arada. Boostlarımız da var. Bir tane Lego alacağız. Sonra bunları da atacağız bakalım. Ne olacak göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki bölümde upgrade gelecek. Umarım bir tanesini yedi yapmayı başarırız. Eğer quest yedi olursa sekize deneyeceğim. Sonraki bölümde görüşürüz. Böyle bir bölüm olmuş olsun. Like atmayı unutmayın. Eyvallah.